Sason'da yaşayan Emrullah Işık yıllarca tütün ürettiği topraklarda çilek üretmeye başladı. Tadı ve aromasıyla öne çıkan çileği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ikram etti. Emrullah Işık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da beğenisini alan çileği dünyaya tanıtmak istiyor. Işık, Cumhurbaşkanı ile bir araya geldiği o anları TRT Haber'e anlattı.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün görmüş olduğunuz çileklerimizi getirmekteyiz.
Şimdi ben de o çilekleri merak ettim.
Evet Sayın.
Bunlar niye burada duruyor diye.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben onun hikayesini anlatayım.
Yıllarca tütün üretti. Daha sonra devletten destek aldı. Tütün ürettiği topraklarda çilek yetiştirmeye başladı. Batman Sason'da yaşayan Emrullah Işık, tadı ve kokusuyla dikkat çeken çileği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da ikram etti. Işık o anları TRT Haber'e anlattı.
Dünya Tütünsüz Günü'ydü. Biz de daha önceden tütün ekiyorduk. Tütün yerine çilek ektik. Sayın Cumhurbaşkanımız da Sason çileğimizi çok beğendi. Tadını, kokusunu, aromasını. Çok güzel bir çilek olduğunu söyledi.
Anlat bakalım.
Batman Sason'dan Emrullah Işık. Ailem 2007 yılına kadar tütün tarımı ile uğraşmaktaydı. Daha sonra devlet desteğiyle çilek üretimine başladı.
Emrullah Işık Dünya Tütünsüz Günü ve Çevre Haftası programında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelen gençlerden. Işık o buluşmada tütün tarlasında yetiştirdiği çilekleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tanıttı.
Şu anda ilçemizde yaklaşık 400 çiftçimizin geçim kaynağı çilek tarımıdır. Size vermiş olduğunuz desteklerden dolayı tüm çiftçi arkadaşlar adına teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok da güzel.
Evet.
Çok iri.
Evet.
Maşallah.
Emrullah Işık yaklaşık 3 yıldır çilek üreticiliği yapıyor. Işık'ın hedefi ise Sason çileğini dünyaya tanıtmak.
Dosyaları sunduk. Tekrar bir görüşme olacak. Bunun tarihi belli değil. Tekrar çağıracaklar Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani destek büyük ihtimal olacak dediler. Çok beğendiler. Yani tadını, kokusunu, her şeyini çok beğendiler. Yani herkes çok beğendi.
Batmanlı çilek üreticileri çileğin kurusunu, reçelini ve pestilini de yaparak ekonomiye katkı sağlıyor.
Öncelikle Türkiye ve bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bu konuda da devletimizin desteğine inanıyoruz.